Merhabalar arkadaşlar, Daily Playr kanalında Survival oynuyorum. Birinci bölümüyle karşınızdayım. Daha çok istiyorsanız sadece ve sadece abone olmayı unutmayın. Başladık. İlk önce Survival gelmesine hani benim bir arkadaşım çekiyordu. Özel bir arkadaşım. Kanalın adını veririm ve arkadaşımın kardeşi. Yani onunla oynuyorum bazen. Ondan onun bir kanalı var. dört abone bizden daha çok yani. Ondan sonra işte o çekiyor diye dedi işte gel yarış yapalım. Ondan sonra ben de video çekmeye başladım. Belirli bir nedeni yok video çekmemin, sadece hani bilinen bilinçlensin veya bilen daha çok bilgi katsın kendine diye bunu çekiyorum. İleride Skyblock videosu da gelecek. Tek başıma ve Oğuzhan'la oynadığım Skyblock'la videosu gelecek. Ee, nerede doğdum ben? Şöyle bir gidelim. Neyse, ne diyorduk? Ha, Skyblock videosu gelecek. Hani şey adayı adayı bir level yapana kadar sınır bir level olacak. Hani bunu zaten şey başına veririm videonun başında. İşte adanın leveli şu kadar olunca şu kadar olacağız, şu kadar olunca şu kadar olacağız, şu kadar olunca ne kadar video gelecek ne diye soranlar arkadaşlar olursa böyle böyle cevap verirsiniz. üç tane de elma verdi. İyi. Böyle bir aha. Gördüm. Gördüm onu. Gördüm onu. Evet. Şöyle bir deri toplamaya özen gösteriyorum çünkü bırakın modu hani mod değil de şeyde de gerçekten lazım oluyor, hani deri meri bayağı sıkıntı bulmak yani. Yani önemli. Yani ya burada bulduk ya burada bulduk. Bulmadık. Allahu Ekber. Şöyle bir etrafımızı gözetelim. Ne var? İneğimiz var orada, hemen gidip ineğimizi alalım ve pişirip yiyelim. Şöyle. Allahu Ekber. Heh. Şimdi beyler şöyle her türden odunumuz var. Bu akça ağaç odununu oyun bitene kadar saklayacağız inşallah. Ha, kil bulduk beyler. Ben hemen bakacağım. Yani kille neler yapılabilir video bittiğinde. Kille neler yapılabilir onlara bakacağım. Şu killerin hepsini toplamayı da ihmal, ihmal etmeyelim. Çünkü hani çok lazım oluyor kil gerçekten. Hele hele bir mod var mesela. Şey Easter Gamers T V'nin çektiği bir şey var, mod var. Şey TerraCraft modu işte. Onda hele hele onda şey çok lazım oluyor yani.
Kil bayağı şey yapıyorsunuz kilden ve kil şey o modda karada bulunuyor. Evet, yanlış duymadınız, karada bulunuyor bildiğiniz. Daha şu anda da evimiz olmadan şey yapacağız yani. Keşke o balta, baltayı değil de kazmayı harcasaydık. Şöyle. İki atıyor ama bu da. E şimdi bir vurduk daha öldü zaten. Şimdi on altı tane deri var, yirmi dört tane deri yapmamız gerekecek bir set için. Aslında benim planım şeydi ya. Hiç deriden yapmayıp da direkt şeyden, odundan yapmak vardı. Hem bu vesves, bu vesveseyle şey vesvese değil. Bu vesileyle de şey topladık, et topladık. Bakın gördüğünüz gibi otuz altı tane et var. Bunda, e, bunu zaten şeye kadar öyle çok oynamayacağımız için, yani çok dolaşmayacağımız için zaten fazla şeye ihtiyacımız olmayacak, yemeğe. Bu fırsatta da yemek topladık. İnşallah buna da deri çıkar. Dediğim için çıkmadı. Bildiğin dediğim için çıkmadı yani. Yani Oğuzhan'la oynayacaktık biz normalde şeyi. Dur ya, şunu ayarların videosu yok. Kontroller. Zoom C. Tamam. Bu sonra toggle perspective şöyle yapalım. C. Güzel olmuş yani böyle de. Kötü olmadı değil. Şöyle bir gidelim ve evimizi yapalım. Oo. Girişli çıkışlı ben buraya adam ederim. Tamam. Burası komple dağ içindeki evimiz olacak. Odundan modundan şey yapacağız yani. Odun modunu yani bize çok garanti şekilde lazım olacak. Bu arada bir yedi ikide oynuyorum. Üstteki, üstteki yerleri kırptığım için belki görünmeyebilir ama ben buradan görüyorum açıkçası. bir yedi iki oldu be, baya, bayağı belli oluyor. Hani bir yedi iki ol-, olduğunu şöyle bir kanal var. Şu, çünkü benim kullandığım texture pack bir yedi iki. Bu bir. İkincisi, ben hani bir sekizde oynadığımda hele hele, hele Mineshaft'la oynamam gerekecek yani. Çünkü başkasının skiniyle oynadığım zaman o telif haklarına giriyor. Hani ben onları teker teker okudum çünkü ondan sonra okumadığımız zaman biz suçlu duruma düşüyoruz. Ve onlarda da sonunda da diyor ki okumadığınız zaman biz değil siz suçsuz yerine düşersiniz. Ve doğruyu söylemediğiniz anda kayıtlardan biz onu görüyoruz ve direkt YouTube hakkını şey YouTube kanalını kapatıyoruz diyor. Böyle bir açıklama vardı telif haklarında. Ondan sonra Hani işsiz diye düşünmeyin beni, gerçekten onlar gerekli. Sonra ay işte ben bunu yaptım, işte böyle yaptım. Hani es-, istisna olsa ne güzel olur der gibi. Hiç öyle kıvrılmaya yer aramayın. Hani ben diyeyim. Çünkü onları ya, okumanız, yapmanız ve uygulamaya geri getirme, şey uygulamanız gerekmektedir yani. Ben de buradan duyurumu yapayım. Kendi sözümü yerine getireyim. Sonra demediler işte böyle oldu demedik. Demedin işte şöyle oldu böyle oldu demiyoruz. Kim dedi? Bedirhan dedi. Olmadı gene söyleyin bana. O Skype'den konuşarak gelin o telif haklarını birlikte okuyalım. Hani okumanız için bir sebep daha benim bu söyleyişim. Ondan sonra bunları yaptıktan sonra şu şeyi kıralım bir. Kırana kadar konuşalım işte, ev yapana kadar. Ondan sonra bu telif haklarını okumanız için size şey kesin bir neden veriyor ve bu telif haklarını kullanmanız gerekmektedir. Yani yarın öbür gün eğer bir şey olduğunda mesela, mesela diyelim dava açıldı mesela. Kanalında işte telif haklarını biz okuduk işte böyle oldu. Bir yanlışını görürseniz direkt şey yapın. Hani bu, bunu, bu konuyu açmak da telif haklarına uygun değil ama mesela YouTube görse şu anda benim kanalıma kapatmaya hakkı ve dava açma hakkına sahiptir. Açıklamasını ben buradan getireyim. Yani bunu YouTube yetkililerine de söyleyeyim yani. Böyle az abonesi olan kanalları, az abonesi olan kanalları doğru şeyler söyledikçe artı bir abone yapabilirsiniz böyle kampanya gibi. Ama o da çok layalik, labali olurdu. O da şey, mesela her insan doğruyu söylerdi o zaman. O yüzden de dünya zaten şey belirli bir nedenden dolayı, belirli nedenlerden dolayı şey olurdu yani, çökerdi dünya bildiğiniz çökerdi. Bref yaparlardı yani dünya. Ondan sonra o telif haklarını korumak için bize bir görev verilmiş. O telif haklarına uyacağız. Uymadık mı? Kanal çık çık diye kapanıyor zaten. İstediğiniz aboneye ulaşın isterseniz o, o ülkenin gururu olun. O kanal gene kapatılıyor ve hani şey çok güzel bir uygulama bence. Yalan söyleyenleri direkt atıyorlar. Ve Ekin Soyak mesela Batuhan Çelik, o, o konulara girmeyeyim ben. O konular beni aşar ya. Onların kendilerine özel nedenleri vardır eleştirmek için. Şimdi şöyle devam edelim. Normalde eleştiri yapmak kötüdür ama aslında o çok güzel bir fikir geldi aklıma. Ben, ben ne yapıyordum ya valla. Gittik telif haklarına daldık. Burada da yediniz benim aklıma. Şimdi şöyle. Oh böyle. Zaten hayvan gibi evim var. De evim olacak. De bunu yapayım yani. Çok güzel de bir evim olur yani.
Böyle. Şimdi şöyle bir oda olacak ki merdivenle çıkacağız. Çok değişik güzel olur ve buradaki toprakları gerçekten toplamamız gerekiyor. Yarın öbür gün evin içinde tarla yapmamız gerekebilir. Şimdi oraya benim çeki düzen çekmem, çeki düzen yapmam gerekiyor orayı. Düzenlemem gerekiyor. iki dakikalık şöyle kapatıp iki dakikalık şöyle bir kapatalım. Şöyle bir yapalım. Oraya şey gidebilir yani. Bizde yalan yok da. Vallahi biz, bizde yalan yok. Ben size söyleyeyim buradan. Ben şu an üç aboneyim ve hani şey, beni şu anda izleyenler tanıdık kişiler. Diğer o izleyenlere çok teşekkür ederim ve bunu, bu benim gururumu, gururumu okşatıyor yani. Nasıl diyeyim? Kendimi önemli hissediyorum böyle izlendiği zaman. Ondan sonra işte böyle oldu, öyle oldu, böyle oldu işte. Bunları yapmamız gerekir. Şöyle bir yapalım. Şimdi şöyle kapı yapalım. Çünkü iki girişli olsun istiyorum yani. Şöyle iki girişli olacak ki. Vay be, o gün batımını izlemek efsanedir ya. Şöyle. Ben zaten ben şu üstlerde kasılacağım yani. Şimdilik şöyle bir kapatalım da canavarlar gelmemesi için. Bakın arkadan geliyorlar. Şöyle her, her dakikada bir surlarımızı genişletmeyi düşünüyoruz. Hani Age of Minecraft yani şey. Pardon. Mesela bu Burak'ın falan çektiğini yapabilirim. Arkadaşlar zombiler falan geliyorlar. Bakalım açık bir yer var. Evet, savaşacağız artık yani.
Şu anda kendi evimi savunmam gerektiği için böyle bir şey yapıyorum. Yoksa yapmam yani. Çıkar erkek gibi savaşırım ama yani adamlık bir yere kadar yani. Hani böyle bir söz, bir söz vardır yani. Şimdi birinin o da şey, şöyle bir gidelim. Şurayı kapatalım. Bak ilk gördüğümüz iyi oldu. Şunu, şunu. Tam kömür kaynağımız var zaten. Şunu. Şöyle kazalım bir. Şurayı kapattıktan sonra mesela videoda konuşmayabilirim yani çok konuşmayı sevmem ben normalde. Normalde bu duyuruyu falan da yapmam diyordum ama zorunda kaldım hani. Aklıma geldikçe de konuşurum yani. Öyle bir alışkanlığım var benim. Şimdi ileride hani sen kimsin neyin nesisin diyen arkadaşlara açıklama link açıklamayı atacağım. Açıklama video şeklinde atacağım hatta. Diyeceğim ki işte, işte benim adım Murat mesela, ama adım Murat değil ama. Adım işte budur, adım soyadım budur, soyadım şudur. Annemin adı, babamın adı, T C kimlik numarama kadar isterseniz söyleyebilirim. T C kimlik numaramı gerçi ezbere bilmiyorum yani, ne olur ne olmaz kaçakçılık olur diye pek söyleyesim gelmiyor ama hani çok da şey yani, kral şeyler yani onlar. Ah. Thank you breath. Şöyle. Ha, bunlar. seksen the coal breaker. Dur lan dur dur. İkiye bölüşelim şunu şuraya alalım. Ha, böyle daha güzel oldu. Yani kapattık. Bu Minecraft Story modu da ben şeyden indirdim. Hani video gelecek diye düşündünüz yani illaki. Ben o Minecraft Story modu kaçak indirdim hani. Söyleyeyim yani burada. Kimse o oyunları mesela Şeyi indirmiyor yani, bedava indirmiyor. Herkes bir yerden indiriyor ama ben bu, bu seferlik kaçamaklık yaptım. Ve oyunu başka yerden indirdim yani, itiraf edeyim. Torrent'ten birinci, sadece birinci episode'yi, episode'yi indirdim. Ve o bile yedi yüz on sekiz megabayt işte küsür. Ve o, o bile benim internetimi zorladı yani şu anda. Şu anda ben hani Skype'tan arkadaşlarımla görüşemiyorum yani o, o şekilde yani. Böyle böyle kötüleşti benim internetim. Bir de ben üzgünüm arkadan gelen motor sesi yüzünden. Yani şey, mikrofonumu en yakın zamanda değiştire, değiştirmeye de kararlıyım zaten. Her neyse konumuza dönelim. Ben onu itiraf edeyim, şeyden indirmedim, Steam'den indirmedim. Zaten ben neredeyse hiçbir oyunu Steam'den indirmedim. Bu bile Steam'den değil yani. Bu bile Team Extreme şey yani. Team Extreme kaçak yani. Ondan sonra işte bu kadar dürüst olmaya gerek yok ama yani şey, istesem artık videoyu bitirsek mi ya şunu? Yavaş yavaş güzel bir evde yaptık. Sırf bir tane, bir iki tane kazmayla yaptık eve. Kaç tane kazmayla? İki. Üç. Üç kazmayla evi bitirdik yani. Ama sadece kazma kullandık. Ve blok kullandık yani. Şöyle. İleride oraya chest mes koyacağız. Evin her yerine artık chest koymaya başlayacağız. Belki oraya chest odası bile yapabilirim yani. O az önce gir girmeli yaptığım yeri. Hani dışarıyı nasıl öğreneceğiz dersek şu üst gözcü kulesi gibi bir yer yaptık ya, yaptım ya ben. Oraya nasıl çıkacağız şimdi onu ben de şey yaptım az önce. Fikir geldi aklıma, fikir geldi. Şöyle yapacağız ama şuraları bir kıralım. Böyle. Ama bu dışarıya açıldığı için yani burada pek tutmuyorum yani. Hani gidelim diye baskı yapmam da bu çoğunluğu çoğunluk günü dur. Çoğunluk günümü burada geçirmek için planladım yani kendime. Şu anda öyle bir zorunluluğumuz var yani. Alt kattaki işimiz bittikten sonra, üst kata geçtikten sonra o işlerimizi yavaş yavaş bitireceğiz yani. Bu video bu yani bitecek yani. Bu video şimdi bitecek yani. Şimdi şurayı, şu eve bir çeki düzen verelim. Şöyle bir çeki düzen verelim. Ben hiç böyle ayrıntısına falan takılmıyorum yani. Takılan varsa hani sorunuysa simetrik hastalığındandır yani, Allah'a şükür. Benim şu anda hiçbir şeyim yok, sağlık sorunum yok. Hele hele bu şey için. Şöyle. Şuradan abiler.
Dur ya. Şöyle bir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu an makro açıyorum çünkü bayağı hiç de gelişmedik. Çıkmayacaktık biz buraya ya. Ulan nasıl korktum. Kan indi var ya beynime. İşte Minecraft'tan sıkılmamın neden bir nedeni de bu yani. Çok hani direkt önüne atlıyorlar yani, hiç Allahu Ekber demiyorlar. İşte şey yapmıyorlar yani. Nasıl yapılıyordu? Ha, böyle yapılıyordu. Hı. Gözlük için kalıyor mu bu? Ayakkabı kalsın. He? Yani bunları boyayalım derseniz boyayacağım. Şu üç tane. Şöyle. Hemen şunu koyduktan sonra bitirelim videoyu. Hemen şöyle. Gerçekten şurası. Şurası. Yani şurada çıktığımız yer yani. Az önce çıktığımız yer o büyük yer. Yani şu yaptığım ev kadar sevdim yani orayı. Orayı çok kullanışlı bir yere dönüştürebiliriz yakında. Oradan da ışık vuruyor yani, yatak falan oraya koyabiliriz. Muhakkak koyacağız. Şunları. Dur ya, yaratık olmasın. Aha. Buradan falan örümcek geçebiliyordur. Şuraya bir tane koyalım. Üst kata zaten güneş giriyor. Ne olur olmaz şöyle bir koyalım. Şu, şu, şu köşelerde hep sıkıntı.
Şöyle bir güzel bir ev yapalım. Hani online oyun isterseniz çekebilirim. Serinin devamı yani beni korkutabilir yani. End'e falan gideceğiz çünkü. İsterseniz End'e ön hazırlık olarak alışmak için yani Creative Mode için gidebiliriz. Çok isterseniz yani yorumlarda bunu belirtiniz. Ve ben severim yani End'e. Ender Dragon'la yaşadıklarımız var yani. Ve severim kendisini. Açık yüreklidir, saldırgandır ama çok hoştur ama ben ama yani. Kısaca. Şöyle koyalım dedim, burada ne eksik var? Bakın isterseniz şey, yani böyle bir şey de yapabiliriz ama çok ortada kalmış. Şurada mı bir oda yapsak? Şöyle. Ee, yapalım hemen şöyle bir oda. Şöyle. Yani az önce konuşmadığımdan dolayı değil. Hani az önce annem geldi yanıma. Dedi işte bu oyunu oynama dedi bir daha. Dedim anne ne yapayım? Dedim anne yoksa kaldırayım bilgisayarı dedi anne. Yani bu oyun yani çok sıkıntılı gelebilir. Az önce ben mikrofonu kapattım. Bu durumdan dolayı çok özür dilerim sizlerden. Şimdi şöyle bir yapalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Kla Aha kalaylar pişiyor. Bekle bir tane pişirelim. Ne çıkacak acaba? Allah, ilk defa. Aa, aha tuğla çıktı. Ulan ben bunları bilseydim yapardım lan. Ulan ne çıktığını bilmiyordum ya. Bilmiyorum ya. Neyse. Şöyle ben. Yani bunu da nasıl koydum bilmeyen arkadaşlar olur. Şu chest odası yukarıda. Bunu sol tık yaparak oranın üstünde gezdiriyoruz derken. Çok sıkıntı yaptık ya şuna. Şunu alalım. Şöyle.
Üç tane tuğla. Şimdi şuna kendi eşyalarımı, buna ortak eşyalarımı koyalım. Hiç ortak eşya diye bir şey olmayacak ama neyse. Şöyle. Daha zırhları da çıkartalım. Bundan sonra zırhlar yokken şey yapacağız yani. Şu keyfim de çok cool olmuş ya. Haydi beyler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Özellikle diyorum, abone olmayı unutmayın. Bay bay.